Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. MODADİL Uzaktan Eğitim Stüdyolarında ben Kürşat Hoca. Şimdi daha önceki haftamızda, bir önceki haftamızda size Instagram hesabımızdan bazı sorular paylaşmıştık ve bunların çözümlerinin YouTube hesabımızda yapılacağını söylemiştik. Gün içerisinde, hafta içerisinde diyelim, işte gramer soruları ayrı olarak paylaşılacak, kelime soruları ayrı olarak paylaşılacak. Bugün ben de edat sorularının çözümünü yapacağım burada sizlerle birlikte. Bazı incelemelerde bulunacağız edat sorusuyla ilgili, nasıl çözmemiz gerektiğine dair bazı ipuçları vereceğiz. Ve bu yayınlarımız her hafta olmak suretiyle devam edecek. O yüzden bizim hem Instagram hesabımızı hem de YouTube hesabımızı takipte kalmaya devam edin diyelim arkadaşlara. İsterseniz yavaş yavaş ilk sorumuza geçelim. Şimdi ilk sorumuzda edat soruları ile ilgili başlamadan önce ben şunu söylemek istiyorum. Edat soruları bizim hocalarımızın daha önceden yayınlarda bahsettiği gibi boşluğun soluyla sağını birbirine yamama çalışmasıdır. Ve edat soruları genellikle boşluğun sol tarafında bazı ipuçları içerir. Sağında da olabilir. Bunları birbirine birleştiren yapılardır. Solunu sağına ekleyen yapılardır edatlar. Şimdi mesela ilk örneğimize, ilk sorumuza baktığımızda boşluğun hemen öncesinde pass diye bir fiilimiz var. Pass fiilinin birlikte kullanılmayı sevdiği edatları ararım ben şıklarda. Şimdi pass into olabilir. Bir şeyin içine doğru geçmek gibi olabilir. Pass from olabilir. Bir şeyden geçmek. Yine böyle daha bir şeyden bir şeye geçmek gibi bir ifade ararım yalnız from edatından sonra. Onun dışında pass under olabilir. Bir şeyin altından geçmek. Yerine göre bir boşluğun devamına da baktıktan sonra onu belirleyebiliriz. Pass off gibi bir ifade yani çok yaygın kullanılan bir ifade değildir. Pass through bir şeyin içerisinden geçmek, boylu boyunca onun boyunca içinden bir başından diğer ucuna doğru geçmek anlamında kullanılan bir ifade olarak söz konusudur İngilizce'de ve yaygın olarak kullanılır. Şimdi bir bakalım nereden nereye geçiyor? Su diyor, su göllerden, sulak alanlardan, derelerden geçtiğinde. Şimdi bu derelerin neresinden geçiyor bu su dediğimiz su ifadesi nereden geçebilir? Göllerin içerisinden, sulak alanların, derelerin içerisinden geçebilir. Öyle olunca ilk taraftan ben E şıkkındaki pass through'ya bir yanaştım. Pass through benim hoşuma gitti. Devam edelim. O diyor karşılaşır. Neyle? Farklı türlerdeki mantarlar, algler ve bakterilerle karşılaşır. Ve bu mikroplar demiş aslında filtreler. Şimdi buradaki filter ifadesi ise bana ikinci boşluğumla ilgili bir ipucu veriyor. Şimdi filter something out of something ifadesi çok yaygın kullanılan bir ifadedir İngilizce'de. Bir şeyi bir şeyin içerisinden süzmek demektir. Şimdi bu mikroplar genellikle süzülür. Neyden? Suyun içerisinden.
Neyi süzüyormuş bu mikroplar? Mikroskobik partikülleri süzüyormuş. O az önce bahsettiğim mantarlar, algler, bakteriler mikroskobik partikülleri suyun içerisinden ayırıyormuş. Onları süzüyormuş. Suyun içerisinden olduğu için ikinci taraftaki out of ifadesi de gayet güzel bir şekilde burada anlamı karşılıyor. Ve diyor daha sonra ki bu da ne yapıyormuş? Bu suyu insanların içmesi için güvenli hale getiriyormuş. Güvenli kılıyormuş aslında. Ne dedik o zaman? E şıkkının iki tarafı da gayet güzel bir şekilde, gayet net bir şekilde oturdu. İlk tarafta pass through içinden geçmek ifadesi. İkinci tarafta da filter something out of something şeklinde bir şeyi bir şeyin içerisinden süzmek, filtrelemek olarak kullanılan ifade var dedik ve E şıkkını işaretledik. Şimdi ikinci sorumuza baktığımızda şöyle bir soru kökünde benefits of the seas demiş. Denizlerin yararları, dünyadaki denizlerin yararları sonsuz şekilde çeşitlidir. Immeasurable demiş. Measure kelimesine dikkat, ölçmek anlamında kullanılan bir fiil bu. Mezuradan gelebilir aklımıza. Measurable olarak kullanılırsa da ölçülebilir. Ama bunun başına im geldiğinde onu olumsuz yapıyor. Ölçülemez demiş. Sonra da bir miktar olarak ifadesi, miktar ifadesi kullanmış ve şurada bir of inexpressible value demiş. Of'u şuradaki are'la birleştirebilirim. Yani benim yüklemim olan are ifadesiyle of'u birleştirdiğimde ben bunu have gibi kullanabilirim İngilizce'de. Be of ifadesi sahip olmak ifadesidir. Sahip olmak olarak kullanılabilir. Ne diyor? Böyle sözcüklerle ifade edilemeyen değere, ne üzerine değer, neye değermiş bu da? Dünyada yaşayan insanlara ya da bu insanlar için. Şimdi ikinci tarafta o zaman bana value kelimesi bir ipucu verdi. İçin ya da EA yönelme edatı for ve to value ile kullanılmayı seven preplerdir. O zaman ikinci tarafta ben A ve C şıklarına yanaştım. Peki ilk tarafta ne yapacağım hocam? İlk tarafta bir kısaltma yapılmış açıkçası. Neyin kısaltması? Bir uzun edatın kısaltması yapılmış. Immeasurable in quantity. In burada içinde değil de daha çok bakımından, açısından anlamına gelen in terms of edatının kısaltması olarak kabul edilebilir. Bunun birçok örneği vardır İngilizce'de. Mesela in age dediğinde yaş bakımından, yaş açısından, in color dediğinde renk bakımından, renk açısından gibi. Burada da miktar açısından ölçülemez anlamında in'i kullanmış. O zaman C şıkkındaki ifade benim anlam bütünlüğümü sağlıyor. Şöyle bir toparlayalım. Dünyadaki denizlerin yararları sonsuz şekilde çeşitlidir.
Miktar açısından ölçülemez bir derecededir ve dünyadaki yaşayanlara, yaşayan insanlara, dünyanın sakinlerine ne yapıyor? Sözle ifade edilemeyecek bir değer sahibiymiş bunlar için. Bunlara yönelik böyle bir değeri varmış dünyadaki denizlerin yararlarının deyip ikinci soruyu da bu şekilde çözebiliriz arkadaşlar. Peki üçüncü sorumuzda ne var? Şimdi üçüncü soruda scientists diye başlayan bir ifade var. Bilim insanları demiş. Bu bilim insanlarının hemen devamında, boşluğun devamında many disciplines demiş. Birçok disiplinden, birçok branştan bilim insanları. Bakın than'dan deyince şuradaki from'a bir yanaştım. Başka ne olabilir hocam şıklarda ilk tarafta? In many disciplines olabilir. Of many disciplines olabilir. Bir de across many disciplines olabilir. Birçok disiplinden, branştan bilim insanı. İlk tarafta gayet güzel bir şekilde bunların dördü de olabilir. Peki over olmaz mı hocam? Scientist over many disciplines ifadesi az önce bahsettiğim ya da benim söylediğim çeviriyi tam olarak vermiyor arkadaşlar. O yüzden over'ı bir kenara bıraktım. Şimdi ikinci taraf için ne diyor? Bunlar uğraşıyorlarmış, ortaya çıkarmaya, bulmaya çalışıyorlarmış. Neden bal arıları kolonilerinin tarihi anlamda, tarihi açıdan öldüğünü. Ama nasıl ölüyor bunlar? Yüksek oranlarda. Ha, şuradaki oran ifadesini gördüğümde arkadaşlar benim aklıma bir prep geliyor. Sınavın da sevdiği bir ifade bu. Nokta nokta oranında derken rate kelimesinin önüne, oran anlamını veren rate kelimesinin isminin önüne at prep'ini sever. Şu oranda, şu hızda falan derken ne yapıyorum o zaman? E şıkkındaki at ifadesi ikinci tarafını da oturduğu için benim doğru cevabım olarak kabul edilebilir. Birçok disiplinden, farklı disiplinlerden, branşlardan ne diyelim bilim insanları bal arılarının neden tarihi açıdan bu kadar yüksek, böyle yüksek oranlarda öldüğünü anlamaya çalışıyor diye E şıkkının çevirisini de tam olarak verip dördüncü soruya geçebiliriz. Şimdi dördüncü soruya baktığımda dünya diyor ihtiyaç duyuyor. Neye ihtiyaç duyuyormuş? Bütün total ya da toplam plastik üretimini ve tüketimini düşürmeye, azaltmaya ihtiyaç duyuyor. Çünkü demiş plastik materyaller Burada da bir her türlü boyut var. Şimdi her türlü boyuttan plastik materyaller, her boyuttan, her ne diyelim büyüklükten plastik materyaller ifadesine şöyle bir from aradım şıklarda ama from yok. Hocam ne yapacağız o zaman? İlk tarafta yine kendi anlamının dışına çıkan bir prep var. Normalde ben of prep'ini nın nin olarak çeviririm. In, in, nın, nin bir sahiplik prep'i olarak çeviririm. Ama bazen people of all ages, bütün her yaştan insanlar gibi bunu than'dan çevirisi olarak verebilirim. Burada da her boyuttan plastik materyaller derken of'u birinci boşluğa yerleştirebilirim. Şimdi bir devam edelim. Her boyuttan plastik materyaller kirletebilir diyor. Ve demiş, ha şurada çok güzel bir fiilim var benim. Degrade fiili. Kötüleşmek ya da böyle boyutunu daha kötü, daha küçük hale getirmek, boyutunu küçültmek gibi, ayrışmak, çözülmek gibi kullanılabilir. Kademesini azaltıyor bakın. Ve bir halden başka bir hale geçen hal ve durum değişikliğini seven bir prep'im var şıklarda. Nerede var? İlk taraftan ben zaten A şıkkının of'unu kafama oturtmuştum. İkinci tarafında da into kullanılmış. Into edatı tekrarlıyorum arkadaşlar. Bunun notunu mutlaka alın. Değişimi, dönüşümü, parçadan bütüne, bütünden parçaya geçişi seven bir edattır. Bu her boyuttan plastik materyaller çevreyi kirletebiliyormuş ve ne yapıyormuş? Gitgide daha küçük partiküllere, parçalara ayrışıyorlarmış. Ever smaller ifadesi benim sevdiğim bir ifade. Gitgide daha küçük diyebilirsiniz. Her seferinde daha küçük hale geliyor diyebilirsiniz. Bunlar büyük materyallerken ayrışıp çözünüyorlar ve daha küçük hale geliyorlar. O yüzden değişimi, dönüşümü, parçadan bütüne, bütünden parçayı geçişi seven into edatını ikinci tarafa oturtabiliyorum. Ve dördüncü sorumu da böyle çözüyorum arkadaşlar. Son sorumuz. Son soruda şöyle bir baktığımda dünya diyor canlıdır. Alive fiili, alive sıfatı canlı anlamında kullanılan bir sıfat arkadaşlar. Canlıdır demiş. Organizmalar, hangi organizmalar bunlar? Yaşam döngüleri, doğum, üreme ve ölüm yaşam döngülerini geçiren, bu döngülerden geçen diyebiliriz. Şimdi bunun notunu mutlaka alın. İngilizce'de bir ifade var.
Sözlüklerden de bakabilirsiniz. Be alive with ifadesi, be alive with ifadesi be full of'un karşılığıdır İngilizce'de. Nedir? İle dolu, nokta noktayla dolu anlamını verir be alive with ifadesi. Bakın bu birlikte bir ifadedir. Be full of gibi düşünülebilir. Dünya diyor doludur organizmalarla. Bakın be alive with E şıkkının ilk tarafında var. Hangi organizmalar? İkinci tarafına baktığımda E'nin go through demiş. Bir süreçten geçmek, bir şeyi yaşamak, bir şeyi tecrübe etmek gibi düşünülebilir. Go through ifadesi burada çok güzel bir şekilde anlamı sağlıyor. Şöyle bir toparlayalım. Dünya diyor organizmalarla doludur. Hangi organizmalar? Yaşam döngülerinde doğum, üreme ve ölümü tecrübe eden, yaşayan organizmalarla doludur diye tam bir çeviriyi yaparak 5. sorumuzu da tamamlıyoruz arkadaşlar. E şıkkı gayet güzel bir şekilde anlam olarak buraya oturuyor. Evet arkadaşlar, ilk preposition testinin ya da ilk preposition sorularının çözümünü ben yaptım. Bundan sonraki haftalarda da dediğim gibi bizim Instagram hesabımızda bir önceki hafta paylaşılmış soruların çözümlerini hocalarımızla birlikte YouTube kanalımızdan yapacağız. Sizden istediğimiz YouTube kanalına abone olmadıysanız abone olmanız ve bu paylaşımları beğenmeniz arkadaşlar. Kendinize çok dikkat edin. Bir sonraki soru çözümünde görüşmek üzere.